Herkese merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Şu anda düğün kıyafetimle duruyorum. Düğüne gidiyoruz. Gaziantep vlog videosunun devamındayız. Bugün düğün günü. Video çok uzadığı için sonlandırmıştım. Aa, evet arkadaşlar, bu da Asel ablam. O da düğüne gelecek.
Neredesin?
Önceki videoyu bitirdim ben bu arada, çok uzun olduğu için bunu ayrı olarak yükleyeceğim.
Hmm. Düğün vlog diye mi?
Evet. Yok yok gel. Şurası. Bu oda. Ben iniyorum aşağı. Hadi bay. Oteli ezberledim <laughs> birkaç günde. Şimdi. Evet arkadaşlar, düğün videomuz. Düğünü ayrı olarak çekeceğim çünkü çok uzadı, uzamıştı geçen video. Ve düğün de zaten bir kadar uzun olacaktı. Burada nasıl yakışmış mı, güzel olmuş muyum arkadaşlar, belirtin yorumlarda. Ay, saçımı ilk defa böyle yapıyorum bu arada. Bakayım. Tamam, hadi gidelim. Asansörü bekliyorum da geleceği meleceği yok galiba. Şuna bak ne yapmışlar. O kadar gereksiz ki. Ben oturdum, şey geldi. Şimdi şuradan hemen basalım. Lobi.
Kapı kapanıyor.
Tek başına asansöre binemeyen var mı bu arada, hani korku falan? Bence yoktur. Sanmıyorum. Oğlum benim biraz tuvaletim geldi. İnanamıyorum, tuvaletim geldi. Çık beşe ya. Tuvalete gideceğim. Şimdi asansör geri çıkıyor. Bu kıyafetle nasıl tuvalete oturacağım bu arada? Çok uzun altı şöyle.
Kat B.
Heh, geldik mi?
Kapı açıldı.
Şimdi neden papyon veya kravat falan takmadın diye soranlar olacaktır. Söyleyeyim. Yani gerek yoktu. Bir de ben, benim şeyime uygun olan böyle küçük kravat bulamamış annem. O yüzden mecburen sadece bunları taktım arkadaşlar. Neyse ben şimdi tuvalete gidip geliyorum. Görüşürüz. Şimdi geldik.
Hmm.
Asansörler nerede? Bu asansör değil değil gel. Asel abla gel. Diğeri. Topuklu ayakkabıyla da koşamıyor. Gel buradaki buradaki şey çalışıyor. Saçım bozulmuş mu? Neyse düzeltirim. Şimdi lobiye geldik ve bekliyoruz. Bakalım ne zaman şey olacak. Uf.
Bakayım. Tamam, bizimkiler şeyde, içeride. Evet arkadaşlar. Ben içeri gireyim. Işık aydınlıkta daha güzel kamera görüntüsü. Şimdi gidiyoruz düğüne. Gaziantep videomuz sona erdi bu arada. Onu da yükleyeceğim artık bir ara. Teyze şu asansör gidebiliyor rastgele şeye. Bir dakika. Otelden dışarı çıktık. Düğüne gidiyoruz. Arabada video çekmeyeceğim. Düğüne vardığımız zaman video çekmeye başlayacağım. Evet. Düğünde görüşürüz. Güzel bir parti olacak. Öpüşüm anlarını çekmeyeceğim ama. Hadi bye. Arkadaşlar yarım saatin ardından sonunda gürültü bitti. Şu anda başım ağrıyor ve yani kaçacak yer yok. Çünkü dışarıya gitsem arabalar ezecek. Antep'teyiz. Herkes yani bir garip sürüyor. Ve yani yandım ben şu anda. Bittim. Bittim, yandım. İmdat! İmdat! Arkadaşlar içerisi kıyamet gibi. Birkaç saattir içerideyiz ve o kadar yani şey var ki, ses var ki. Başım patladı patlayacak. Ve şu anda dışarı kaçtım. Bizimkiler de kaçtı. Şu anda bizim sülaleden <laughs> her gelen, gelen herkes bizim şeyden dışarı kaçtı. İçeride öyle bir coştular ki bu Antepliler neymiş böyle ya. Oğlum içeride öyle bir coştular ki adamlar havaya uçup böyle havada uçaraktan şey böyle böyle yapıyor. Oğlum üç saattir şöyle şöyle parmak şıklata şıklata. Oğlum benim parmağım acıdı lan. Onların nasıl acımıyor? Oğlum parmak parmak değil füze sanki. Parmak şıklata şıklata böyle artık e, parmaklarım acıyor. Bunlarınki bitmiyor abi, bitmiyor. Füze yani, parmak değil füze. Var ya o kadar zordu ki. Vallahi bilmiyorum ya. Şu altınlar, altın takacağız. Biz yarım takacağız arkadaşlar. Yarım altın. Vallahi bilmiyorum, şu altını takak da gidek artık ya. Vallahi görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar içeri girdik.
Ya içerisi çok kötü. Burada nasıl elbise? Güzel. Bundan sonra birinin koruması olursam bunu giyeceğim. Şu anda zor durumdayım. Aa. Yorulma. Var ya bittim ben. Burada nasıl hayatta kalacağımı hiç bilmiyorum. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar galiba takıyoruz takıları ama bakayım. Evet arkadaşlar şimdi Arkadaşlar şimdi altınları taktık. Burası cehenneme dönüştüğü için gidiyoruz eve. Yani daha doğrusu otele. Burada otelde kaldığımız için. Evet düğün vlog buraya kadardı.
Evet arkadaşlar, Enes e, çok uykusu geldi ve sesten başı ağrıdı.
A ya aslında uykum gelmedi ama ikincisi doğru.
Evet, şimdi eve gideceğiz.
Evet arkadaşlar otelde görüşürüz. Gideceğiz ama teyzemi bekliyoruz. Şimdi onu çağırmaya gideceğim. Tuba teyzemi bulmam lazım. Ki bu kalabalıkta nerede bulacağım? Tamam. Aha, ha, oradaymış, geldi sonunda. Hadi bay. Otelde görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi sabah oldu. Bir dakika ben şuraya ineyim. Restorandayız. Dün gece otele geldiğimde çok yorgun olduğum için e, video çekmemiştim. Çok yani çok çünkü çok yorgundum, çok uykum vardı, bayılacak gibiydim. Direkt yattım zaten, vurdum kafayı yastığa, uyudum. Ama o kadar sesliydi ki ben sırf ben biraz zor uyudum. Kulağım yani düğün çok sesliydi. Kulağımın çınlama sesinden dolayı uyuyamadım. O kadar yüksek sesle çınlıyordu kulağım. Yani çınlama sesinden dolayı uyuyamadım. Uykum var. Kahvaltı yaptım. Biraz kendime geldim artık yavaş yavaş. Kahvaltıyı da topluyorlar şu anda. Bakacağız arkadaşlar. Bugünkü planımız Zeugma Müzesi'ne gitmek. Aslında bunun asıl amacı düğün videosu. Ama bu aslında bence vlog videomuzun, yani Gaziantep vlog videomuzun devamı olabilir bence. O yüzden bugün Zeugma'yı sizlerle göreceğiz. Hoşçakalın. Yani nerede başlatacağımı bilmiyorum artık. Sonraki yerimiz ne olursa. Bay bay. Evet teyzem tarafından atıldık. Bu arada şu anda sinematik modla çekiyorum bu görüntüleri. Ah Antep çok ilginç bir yer ya. Antep mükemmel bir yer. Kesinlikle mükemmel. Şimdi e, politikam, YouTube kanal politikamızdan dolayı görüntüyü kapatıyorum çünkü benimkileri göremezsiniz. İzinleri yok çünkü. Bay bay.
Daha yavaş olman gerekiyor. Arkadaşlar herkese merhaba. Şu anda bir çorbacı restoranında oturuyoruz. Davet edildik. Öyle oturuyoruz şu anda. Birazdan yemek yiyeceğiz. Antep'te çok fazla yemek yedim ve neredeyse yarısından çoğu acılı. Bu Antep'teki neden tüm yemekler acılı? Gerçekten anlayamıyorum ya. Amma da çok ses varmış burada. Bir dakika ben şuraya gideyim. Neyse arkadaşlar şimdi restoran... Allah video durdu. Şimdi restoranda birazcık e, çorba içeceğiz, yemek yiyeceğiz. Sonra da otele gideceğiz. Saat dokuz. Evet. Görüşürüz. What? Aa, what? Dur, olmadı. Yanlış ışınlandık. O. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şu anda otele geldik. Kafe gibi bir yerde oturuyoruz. Ee, dinleniyoruz. Benim uykum yok aslında. Sadece bacaklarım ağrıyor ve yorgunum. Neyse. Otel odasında görüşürüz. Şöyle bir güncel bilgi vereyim dedim. Hadi bye. Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Yani bilmiyorum biz video saat kaçta izliyorsunuz ama şu anda dördüncü günün sabahındayız. Yeni uyandım. Dün zeugmayı yapamadık. Bugün illaki yapmamız lazım. Çünkü yarın gidiyoruz. Ee, teyzemler bugün gidiyor. Akşam dokuzda ama biz yarın birde, öğlen birde gideceğiz. Bakalım. Onlar akşam dokuza kadar vaktimiz var onlar gitmeden önce. Yani aa, şey birazcık Zeugma'ya gidip gezmemiz lazım. Bir son bir kez katmer ve künefe yiyeceğiz. Hoşçakalın.
Arkadaşlar şimdi indik. Uçak çok sert indi ama yine de iyi geçti. Bu arada hasta olduğum için değil. Yani boğazım ağrımıyor çünkü. Uçak çok sesliydi, hem de dikkat çekecektim. O yüzden konuşmadım uçakta. İniş anını size gösterdim. Hani kamerada ne kadar bir sallanma oldu bilmiyorum ama. Yani izlerim sonra görüntüyü de. Kamerada yüksek ihtimalle daha fazla sallanma olmuştur illaki. Ee, ama yine de bayağı sallandı uçak. İlk defa bir uçak inerken bu kadar sallanmıştır bence. İlk defa benim bindiğim bir uçakta bu kadar sallandı inerken. Kalkarken inerken hani yani ya da çok türbülansa girdi uçak. Biraz korktum o yüzden. Hani bayağı bir türbülansa girdi. Neyse. Vallahi bilmiyorum ya. Şimdi arkadaşlar evimize döndük İstanbul'a. Gidiyoruz eve. Ama bu video burada bitiyor galiba. Bence daha fazla çekmeye gerek yok. Düğün vlog da burada bitti. Gaziantep videosunu seyretmediyseniz mutlaka seyredin. Çünkü onu seyretmeden önce bunu seyrettiyseniz bence bir şey anlamamışsınızdır. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay. Dur, nasıl yapıyorduk onu? Ha.